Arkadaşlar merhaba. L G S ile ilgili alınan karara göre İngilizce'de de sadece birinci dönem ünitelerinden sorumluyuz. Ve e, bu karara göre birinci dönemin ilk ünitesi olan Friendship ünitesini tekrarlarla başlıyoruz. E, friendship, arkadaşlık ünitesi. Arkadaşlık ünitesi deyince aklınıza herhalde en yakın arkadaşlarınız geliyordur. E, bu ünitede de yakın arkadaşlıktan çokça bahsedilecek. E, ve bunlar için farklı ifadeler var ve bu ifadeleri ilk olarak inceleyelim istiyorum. Close friend, yakın arkadaş, best friend, en iyi arkadaş, true friend, gerçek arkadaş, e, buddy, kanka, mate, arkadaş, classmate, sınıf arkadaşı, roommate, oda arkadaşı olarak e, görebilirsiniz bu ifadeleri. E, gördüğünüz gibi hep böyle olumlu, yakın arkadaşlık, gerçek arkadaşlık e, gibi ifadelerden bahsediyorum. E, yakın arkadaşların arasında nasıl bir bağ vardır? Birbirlerine güvenirler, desteklerler, e, sırlarını paylaşırlar, birbirlerinin sırlarını tutarlar gibi e, bağlar vardır. Şimdi de bu bağları anlatan bazı kelimeler var. Bunları inceleyeceğiz. E, count on, güvenmek, rely on, güvenmek, trust, güvenmek. Gördüğünüz gibi bu kelimelerim aynı anlama geliyor. Bu neden bunları bu şekilde veriyoruz? E, paragraflarda e, count on'la verdiği bir ifadeyi aşağıda trust kelimesiyle verebilir. Şıklarda trust kelimesiyle verebilir. Bu yüzden lütfen şurada e, çizdiğim oklara dikkat edin. E, bunları elimden geldiğince sizler için ayırmaya çalıştım diyeyim. Evet, e, bu ifadeler güvenmek anlamına gelirken back up'a bakıyorum. Aslında back somebody up diyorum. E, she backs me up gibi örnekler görebilirsiniz. O beni her zaman destekler. Desteklemek derken neden bahsediyorum aslında? E, zor durumlarında yardım etmesinden, e, arkadaşının arkasında olmasından, e, onu desteklemesinden bahsediyoruz. Evet, dolayısıyla bu ifadeleri de göreceğiz. Şöyle tam karşılık anlamı demeyeyim ama yakın anlam diye size böyle bir açıklama yapayım. Ee, backup, support gibi kelimeleri e, backup gördüğünüz zaman aklınıza support gelecek, support gördüğünüz zaman aklınıza backup gelecek diye söyleyebiliriz. Ve böyle arkadaşlar içinde nasıl e, bir ifade kullanılır? Supportive, support fiilken supportive adjective'dir, yani sıfattır. Evet, yakın arkadaşlar başka ne yaparlar? Mutlaka ortak yönleri vardır. Have something in common, yani aynı ilgilere sahiptirler diyebiliriz. Have same interest. Ee, bu yakın arkadaşlar sırlarını paylaşırlar. Share secrets ya da e, birbirlerinin sırlarını tutarlar. Keep secrets.
E, birlikte zaman geçirirler, spend time together ya da her şeyi birlikte yaparlar, do everything together. E, bu ünitemizde aslında kişisel e, özelliklerini anlatan, kişilerin, arkadaşlarının kişisel özelliklerini anlatan bazı sıfatlar da var. E, bunların hepsini burada listelemek sizin için de sıkıcı olacaktır. E, o yüzden sadece e, olumsuz olanları aldım. E, olumlu olanları da zaten tekrar ederek göreceksiniz kitabınızdan. Evet, e, bazı arkadaşlar vardır ki çok yakın olamayız biz onlarla. Neden? İşte e, sadece kendilerini düşünürler ya da kıskançlık yaparlar ya da çok gamsızdırlar. E, bizi rahatsız eder onların gamsızlığı. Bunlara bakacağız. Bu kelimeleri göreceğiz şimdi. Selfish, bencil demek. Jealous of, e, kıskanmak. Laid back, gamsız. Tell secrets, e, anlattığınız sırları anlatan, e, başkalarına anlatan kişiyle herhalde yakın arkadaş olamazsınız. Tell secret derken bundan bahsediyoruz. Break heart, e, kaba, e, kalbinizi kıran arkadaşlarla, kişilerle herhalde yakın arkadaş olamazsınız, değil mi? E, break heart da kalp kırmak anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, birlikte bazı aktiviteler yaparlar, eğlenirler, gezerler, tozarlar, bir şeyler yaparlar. Ee, şimdi bu aktivitelere bakacağız ve bunları nasıl ifade edeceğimizi öğreneceğiz. Ne yaparlar mesela? E, parti yaparlar. E, parti yapmak have a party anlamında kullanırız. E, şeklinde kullanırız. Have kelimesiyle kullanırız parti yapmak fiilini. Evet, bu parti e, barbekü parti olabilir. Have bar, a barbecue party, have end of term party, have fancy dress party, kıyafet, e, kostüm partisi gibi. Have slumber party, e, sleepover görmüştük yatıya kalmak anlamında. E, bunu da burada hatırlatayım. E, have fiilini aynı zamanda piknik ifadesiyle de kullanabiliriz. Have a picnic. Evet, e, yürüyüşe giderler, alışverişe giderler. Gitmek fiilini kullanıyorum zaten ve burada da e, bunu e, go for a walk, go shopping, go to a concert gibi e, kullanabilirim. Bilgisayar oyunları oynarlar. E, play computer games, play tennis, play football e, diyerek play ile de e, çeşitli spor dallarını verebilirim ve bazı oyunları ve oyunları verebilirim. E, burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim iki kelime var. Come over ve e, come along. Come over çocuklar uğramak anlamına gelir.
Şöyle yazalım. Uğramak anlamına gelir. Ama come along diye düşündüğümde, come along diye gördüğümde eşlik etmek anlamına gelir. Zaten Türkçe ifadelerini verdiğimiz zaman farkını anlıyorsunuz. E, çay içmeye uğrar mısın, uğramak ister misin gibi bir ifade kullandığımda e, come over ama eşlik etmek, bana katılmak ister misin e, diye sorduğumda işte come along gelebilir bunun yerine. Tabii ki kelimelerimiz bununla sınırlı değil. E, ezberlememiz gereken, e, sık sık tekrar etmemiz gereken kelimeler var. Ve o yüzden e, buradaki notuma lütfen dikkat edin. E, Star Words ve sayfa ikideki kelimeleri tekrar ediyorsunuz, ezberliyorsunuz, sık sık tekrar ediyorsunuz sınava kadar. E, sık tekrarlarla unutmanız da mümkün olmayacaktır. E, dolayısıyla e, Star Words sayfa ikiyi e, bu ünitenin kelimeleri için tekrar ediyorsunuz. Bunlar sadece benim sıklıkla karşılaştığımızı düşündüğümüz, düşündüğüm e, kelimeler. Evet, e, bu ünitemizde öneride bulunma e, yapısını inceleyeceğiz ayrıca. E, önerilerde bulunurken biz let's, why don't we, shall we, what about ve how about yapılarını e, kullanırız. E, bunun yanında e, fancy ya da do you fancy e, ifadesinde kullanabiliriz, görebilirsiniz bazı kaynaklarda bunu da alıyoruz. E, çıktığı için bunu da buraya ekledim. E, dil bilgisi olarak incelediğimizde, kural olarak incelediğimizde let's, why don't we ve shall we fiilin yalın halini alırken what about, how about, fancy ya da do you fancy ing takısıyla kullanıyoruz. Hemen örnek cümlelerime baktığımızda e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, let's have a party. E, let's hadi demektir. Let's have a party. Hadi parti yapalım. Why don't we have a party? Neden parti yapmıyoruz? Shall we have a party? Parti yapalım mı? E, what about, how about aynı anlama gelen e, öneri ifadeleridir. Ne dersin demektir. What about having a party? How about having a party? Diyoruz ki aynı anlama geliyor. E, parti yapmaya ne dersin? Fancy having a party. E, parti yapmak ister misin? Gibi e, ifadelerle e, önerilerde bulunuyoruz. E, burada Bir şey hatırlatacağım. Pek fazla bu konuda sorgulanacağınızı düşünmüyorum ama aklınıza getireyim yine de. E, let's ve e, why don't we, shall we birbirinden ayırmak istersek e, noktalama işaretlerine dikkat edeceğiz. Let's nokta alırken diğer ikisi, ikisi de çünkü üçü de çünkü fiilin yalın halini alıyor. Fakat e, ayırmamız istenirse zaten e, dikkat etmemiz gereken kısım noktalama işaretleri. Let's nokta ile biten bir cümleyken diğerleri soru cümlesidir. Bunu unutmuyoruz. Evet, ünitemizde teklifler ve davetler var. E, fakat teklifler ve davetlerden önce ilk önce o daveti e, yapmadan, yapmadan önce bizim öğrenmek istediğimiz bir şeyler var. Yani davet edeceğim kişinin herhangi bir planı var mı? Bunları sormam lazım. Bu yüzden before making invitation diye açıklamalara bakacağız. İfadelere bakacağız. E, aslında e, belirli bir kelime haznemiz var. E, hepimiz buna hazırız. Bu ifadeleri ezberleyerek işin içinden çıkamayız. Her zaman için bunu söylüyorum. E, ama yine de burada ağırlıklı olarak karşımıza çıktığı için, e, sıklıkla karşılaştığımız cümleler olduğu için bunları da burada ele alıyoruz. Evet, e, birisine bir davette bulunmadan önce, bir teklifte bulunmadan önce onun herhangi bir planı olup olmadığını sormak için bazı ifadeler kullanıyorum. E, bunlardan bir tanesi what are you doing this weekend? E, are you busy? E, bu hafta sonu ne yapacaksın? Are you busy this evening? Bu akşam meşgul müsün? E, do you have any plans on Saturday? Are you doing anything on Sunday gibi ifadeler görebiliriz. Davet etmeden önce bunları kullanabiliriz. Evet, bunlara aldığım, bu, bu sorulara aldığım cevaba göre e, eğer davet edebileceksem, herhangi bir planı yoksa karşımdaki kişinin e, davet ifadelerime bakacağım. Would you like kalıbını hatırlayalım istiyorum. Ee, burada özel olarak yazmadım bunu ama would you like kalıbını düşünecek olursak neydi kuralımız? Would you like kendinden sonra ya isim alır ya da to verb bir alır demiştik. Ee, would you like anlamı ne demekti? İster misin? Would you like ister misin demek. E, kendinden sonra ya isim alır ya da to verb bir alır diyoruz. Mesela would you like e, some coffee? Biraz kahve ister misin? Would you like to drink some coffee? Biraz kahve içmek ister misin? İki farklı şekilde de kullanabilirim. E, davet ederken en kalıplaşmış ifade olarak would you like to join us e, diyoruz. Bize katılmak ister misin? Aynı anlama gelen bir de do you want kalıbımız var. Do you want to join us? E, fancy joining us? E, bize katılmak ister misin ifadeleridir. E, davette bulunurken bu ifadelerin yanı sıra yukarıda verdiğim Making suggestion ifadelerinin hepsini aslında kullanabilirim. E, bunu da burada hatırlatayım. Evet, davette bulunduk ve karşımızdaki kişinin e, daveti kabul edip etmeyeceğini merak ediyoruz. Nasıl ifadelerle kabul edecek, nasıl ifadelerle reddedecek? Şimdi buna bakacağız. Evet, accepting diyorum, kabul etme ifadeleri. E, emojiden de anlamışsınızdır zaten. E, kabul etmek ifadelerinde bak bakıyorum neler kullanabilirim. Cool, I would love to. Yeah, I would love to. Yes, I would love to. Ya da e, bunları I would like to ile birleştirebilirim. E, bu ifadeleri gördüğümde anlıyorum ki kabul etme ifadesidir bunlar. That sounds great, that sounds fun, that sounds awesome, that sounds fantastic, that sounds nice, nice. Bunların hepsi kabul etme ifadesidir. E, that sounds yerine that will be de kullanabilirim bu e, kelimelerle birlikte. I will be there for sure. Kesinlikle orada olacağım. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. İki farklı şekilde söyleyebilirim. For sure. E, cümlenin sonundayken ya da e, başındayken de kullanabilirim. Ama definitely will'den sonra, daha doğrusu fiilden önce geliyor gördüğünüz gibi. Why not? E, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sakın burada olumsuz bir yapı gördüğüm için kabul etmiyor diye düşünmeyelim. Why not? Neden olmasın demektir. Yani bu benim e, daveti kabul ettiğimi ifade eder. What time shall I come? Dolaylı sorularla da e, kabul ettiğimi belirtebilirim. E, direkt evet geleceğim, e, kulağa hoş geliyor gibi ifadeler yerine e, saat kaçta orada ol, e, saat kaçta gelmeliyim gibi e, ifadeyle de oraya daveti kabul ettiğimi anlatabilirim. Shall I bring something? E, bir şey getirmeli miyim dediğim zaman da daveti kabul ettiğimi söyleyebilirim, ifade etmiş olurum. E, reddetme cümlelerine bakıyoruz. E, burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim kısım şurası. I would love to diye cümleye başlıyorum. Eğer yarım bırakıp da e, acele edip de e, bununla bırakırsanız hata yapma olasılığınız çok yüksek. Lütfen e, testlerde cevaplarımızı tam okuyalım. Yazılanları tam okuyalım ki o hatadan kaçalım. E, I would love to but I can't. Evet, kabul etmiş gibi görünüyor ama oradaki but ifadesiyle reddedeceğini işaret ediyor aslında. I would like to but I can't. I am afraid I can't. I am sorry I can't. I am sorry I can't make it.
Another time maybe, shame gibi ifadelerle reddetmiş oluyoruz. Evet, reddederken direkt e, bu e, reddetme cümlelerini kullanırız ama bunun yanında bazen bir mazeret bildiririz, bir sebep gösteririz. E, neler olabilir? İşte başka bir planım var, işte e, bir akrabamın ziyaretine gideceğim, işte teyzem bize gelecek, ders çalışmak zorundayım gibi ifadelerde kullanabiliriz. Bunlar da neler? I have a plan. I am going to visit my grandparents. My cousins are coming on Sunday. E, tabii ki bunlar sadece örnek cümleler. E, I must study for my exam e, gibi ifadelerde kullanabiliriz. E, bunları neden bu şekilde ayırmak zorundayız, bilmek zorundayız. E, size testlerde sorular gelecek. Kim daveti kabul etmiştir? İşte kim reddetmiştir? Kim sebep göstererek reddetmiştir? Kim bir mazeret bildirerek reddetmiştir gibi sorular gelecek. Dolayısıyla giving reason, making an excuse, refusing, accepting ifadelerini iyi bilmemiz gerekiyor. Accepting kabul etmek, refusing reddetmek, giving reason sebep göstermek, making an excuse e, mazeret bildirmek anlamındadır. Evet, bu ünitemizde iki tane zaman yapısı var. E, bunlardan bir tanesi be going to. Çocuklar, be going to e, to talk about plans and intentions. E, ne için kullanıyoruz biz bunu? Planlarımız ve eğilimlerimiz hakkında konuşmak için kullanıyoruz. E, dolayısıyla e, yani e, plan dediğim zaman kesinlikle değişmeyecek gibi düşünmüyorum. Ben onu planladım, e, bunu yapmak istiyorum. E, ama değişebilir. Bunu düşünüyoruz. Bu değişme olasılığını her zaman düşüneceğiz. Evet, planlarımız yani daha çok aslında eğilimlerimiz hakkında konuşurken be going to'yu kullanıyoruz. Kural olarak incelediğimde I am going to go shopping, you are going to go shopping, he is going to go shopping, she is going to go shopping, um, we are going to go shopping, you are going to go shopping, they are going to go shopping diye e, bir örnek verdim. E, be going to diyorum ama cümlemde hiç be kullanmıyorum. Neden be kullanmıyorum? Çünkü e, be cümlede am is are olarak kişiye göre çekimlenir diyoruz. Bu, bunu atlamıyoruz asla. E, Be going to'dan sonra gelen kısma baktığımda fiilim var benim. Ee, ve o fiilim nasıl gelmiş? Hiçbir değişikliğe uğramamış, hiçbir ek almamış. Fiilim yalın haliyle kullanılmış. O zaman eğilimlerimden bahsederken be going to e, yardımcı fiilini kullanırım. Onunla birlikte fiilin yalın halini kullanırım diyoruz. Burası cümleme eğilim olduğunu, plan olduğunu anlatırken benim asıl yapacağım kısım, e, asıl yapacağım şey ifade ettiğim kısım burasıdır. Ee, diğer bir yapıda aslında alışık olduğunuz, bildiğiniz bir yapı ama farklı bir anlamıyla kullanıyoruz burada. Simple Present Continuous Tense diyoruz. Ee, şimdiki zaman yapısı ama ne için kullanıyoruz bunu? Ee, değişmesi pek beklenmeyen e, planlarımızdan bahsederken kullanıyoruz. Değişmesi pek beklenmeyen derken neyi kastediyorum? Eee Belli bir tarihte otele rezervasyonumu yaptırdım. E, o tarihte o otelde bulunmak için e, işte uçak biletimi aldım. E, her şeyim hazır ve e, bütün düzenlemeleri yaptım. E, ve o tarihte ben o otelde olacağım, tatilde olacağım. E, her şeyim hazır bunun için. Uçak biletim alınmış, rezervasyonum yapılmış, odam hazır. E, dolayısıyla e, değişmesi pek beklenmiyor. E, ben iptal etmeyeceğim bunu ama başka sebeplerle iptal olabilir tabii ki. Ama değişmesi pek beklenmeyen düzenlemeler için e, şimdiki zaman yapısını kullanabiliriz. Ama e, bunların hepsi gelecekle ilgili plan aslında. E, fakat bu, bu sebepten de bazı zaman ifadelerini kullanırım şimdiki zaman yapısıyla birlikte. Tomorrow, tonight, next gördüğünüz gibi bunların hepsi gelecek zaman ifadeleridir. Ee, şimdiki zaman yapısıyla birlikte bu ifadeleri kullandığımda anlıyorum ki e, değişmesi pek beklenmeyen bir planı anlatıyorumdur. Evet, e, kural olarak incelediğimde de şimdiki zaman kuralımız neydi? Am is are, fiile ing takısı geliyordu. Kuralım buydu.